Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eyüp yok, ben varım arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim kanalımda Eyüp'ün içine çığlık girmişti. Şimdi kendi evinde de çığlık girmiş. Hemen koşa koşa bu eve geldim. Şimdi Eyüp'ü arayacağız. Yanında da abisi var.
Bu kapıyı kapatalım. Arkamızdan şimdi bir şeyler olur.
Aynen, çığlık mırlık gelir.
İnşallah çığlık Eyüp değildir.
Yani benim Eyüp bizim evde girmişti içine. Bir de arkadaşlar Eyüp'e şey olmuştu. Çığlık şey abone olmazsanız falan Eyüp'ü kesecekmiş falan, onu duymuştum.
Aynen. Sonra işte öyle oldu.
Sana bir şey dedi.
Sonra bir gün tıkır tıkır ses geliyordu arkadaşlar. Eve bakayım dedim, evde yoktu evde nedense. Herhalde çığlık kaçırdı. Değil mi Hamza? Ha? Hamza yok. Hamza yok. Nerede lan? Çığlık kaçırmış. Çığlık buraya gel. Neredesin lan? Arkadaşlar çok korkuyorum. Nerede ya? Arkadaşlar ben bu videoyu burada bir durdurmak istiyorum. Aa! Çığlık!